Evet arkadaşlar, bugün yine 8000 kredi biriktirip yine karakter alacağız. Yine karakterler hakkında konuşalım. Bunu hiç almayacağım. Öncekilerden konuşalım. Tejo'yu belki alabilirim. Aklımda Tejo var. Bir de Yoru var. Yoru çok çok bir taktiksel oyuncu ve çok güzeldir. Beğenirim. Ya da Raze'yi alacağım. O da olmazsa Omen alabilirim. Fade de aklımda. Bu zaten bunları hiç sevmem. Bunları benlik karakter değil ama ben bu sefer herhalde Yoru'yu alacağım. Kör nokta, fake at, yani kendi klonundan falan atabiliyorsun. Çat kapı, bunu kör olma herhalde yok. Kör olma bu. Bu ışınlanma. Bu da boyutlar arası geçit, özel güç. Yani özel gücünü kullanıyorsun, seni kimse göremiyor arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Şimdi alıyorum ve aldım.
Kim olsa savaşırdı.
Evet, Yoru aldık arkadaşlar.
Herkesle savaşırdı.
Ben de çıkalım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek de verin.